Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crewmate nasıl oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz şimdi masumuz ve imposter yani katilleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Tabi bunu yaparken de görevleri yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Böyle sıra sıra görevler oluyor arkadaşlar. Böyle admin var. Admin'den hangi odada kaç kişi olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Sonra onu o şey yaparken görev elektrikalda mesela görevimiz varmış. Böyle haritayı açarak ünlem yerlerdeki görevlerimizi yapabiliyoruz derken katil nerede? Ana şurada. Dur. İnşallah. Evet arkadaşlar, buraya portta. Aha, ben yanındayım şimdi. Benim sanacaklar. Şöyle diyelim. Kim verelim? Evet arkadaşlar, burayı durdur. Evet arkadaşlar, bana verdiler. Tabi ben yanında olduğum için. Aa, skiplemişler. Tamamdır arkadaşlar. Eğer böyle oyununuz fazla çıkarsa, bunu görmüş olduk. Eğer oyununuz fazla çıkarsa yenilmiş oluyorsunuz, ölmüş oluyorsunuz. Sizi uzaya atıyorlar. Yani sizi katil olduğu sanıp atıyorlar işte. Bir katil var şu anda. 2, 3 katil olabiliyor arkadaşlar oyunda. Ben bir katile girdim ve 3 tane harita var. Bu haritalara girebiliyorsunuz. Ve admin odasındaki şeyden başka bu katil olabilir arkadaşlar. Ben tek gördü falan da. Security var arkadaşlar. Burada 4 tane yeri gösteren bir kamera. Sonra bura reaktör arkadaşlar. Sabotaj yapıyor bazı şeyler. Aha. Mesela birisi reportlandı. Olduğumuz yeri söyleyeyim. Arkadaşlar onların ismini ezberlemek de güzel. Birisi çıktı. Doğru kişi bulmamız çok önemli. Mesela burada şu an bir Türk var herhalde. Biz ona verelim. Red diyorlar. Kırmızı bize vermiş. Ne alakaysa. Evet arkadaşlar, imposter'ı bulduk. Crewmate'lik de böyledir işte. Evet arkadaşlar, bir elde crewmate atarım bence. Evet arkadaşlar, yine crewmate olduk. Bakalım. Şimdi crewmate gelecek.
Ana olmadı. Ya. Ben burayı güzel yapıyordum normalde. Niye şimdi böyle oldu ya? Allah Allah. Heh. Ama ben burayı güzel yapıyordum. Ne olduysa. Evet, elektrikal'da bir görev varmış derken şu turuncu sanki durdu böyle. Oraya bir şey attı. Arkadaşlar bunu düzeltiyorsunuz böyle. Sesi düzeltiyorsunuz. Bu biraz bana göre gıcık bir şey. Heh, oldu. Pembe nereye gidiyor? Hı, tamam. Mor var orada. Şöyle girelim bakalım ne yapacak. Neyse gelmedi. Evet arkadaşlar, yani Crewmate birazdan atayım. Sıra sıra görevlerimiz var işte, bu görevleri yaparak eğer bütün görevler biterse Crewmate kazanıyor, yani masumlar. Ama eğer bütün görevleri bitmeden katil herkesi öldür filan işte bir kişi sayısını bir sınıra getirirse arkadaşlar katil kazanıyor. Bunun için de yani katil olmak eğlenceli ama biraz zor olabilir yani yeni başlayanlar falan için. Şu an geçiyoruz. Aha. Tam bizim olduğumuz yere sabotaj yapıldı. Yaptık biz direkt buradaki sabotajı. Aşağıdaki sabotaj. Arkadaşlar bu sabotajı oksijen ile şu O2 ve reaktördeki sabotajı yapmazsanız direkt imposter kazanıyor, yani ölüyorsunuz arkadaşlar. Bu da böyle bir şey. De onu niye yapmıyorlar ya? Tamam, yapıldı zaten, tamam. Evet arkadaşlar, şu an iyi gidiyoruz. Şu an görevler gidiyor. Burada ne oluyor? İşliyorum sanki. Ha, tamam. Katil olursa reportluyoruz arkadaşlar. Bu da yani reportlamak önemli çünkü aha mesela bunun gibi yanına gelip reportluyorsunuz arkadaşlar. Katil kendi öldürdüklerinde reportlayabiliyor bu arada. Reportladım. Reaktör. Reaktör dedik. Yellow sarı diyorlar. Evet arkadaşlar, ben burayı bir durdurayım. Şu an herkes farklı farklı bir şeyler diyor arkadaşlar. Anlayamadık. Çünkü hiçbir şey yoktu. Yellow diyorlar. Ben de yellow vereyim.
Bir kişi kaldı. Aha. Sarı atıldı. Evet, impostersa kazanırız arkadaşlar. Evet, uzaya atıldı. Aha, kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Daha fazla Among Us gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.